Merhaba arkadaşlar, bu videoda Alphacam'de geometri bölümünü sizlere tanıtmaya çalışacağım. Videolarımı kısa kısa tutup her videoda da bir mobilyayı sizler için betimlemek amacıyla görselde tutacağım. Burada bir orta sehpası veyahut da mücevher sandığı, artık nasıl düşünmek isterseniz bir cismimiz var. Ben bu mobilyamızı orta sehpa olarak düşünmek istiyorum. Bunun için temelde iki tane parçamız var. Birincisi üst tabla, diğeri de yan tablolar olacaktır. Bu üst tablo ve yan tabloyu oluştururken Alphacam'deki geometri bölümünden faydalanacağız. Şimdi çizime başlayacak olursak öncelikle üst tablomuzu oluşturmak için çokgenin komutuna ihtiyacımız olacak. Çokgen özel şekillerin içerisinde arkadaşlar beşgen veya yedigen, artık kaçgen istiyorsak beşgen uygundur. Ölçüyü bozmayalım. 450 milim çapında. Çokgenimiz dairenin içinde veyahut da dışında ne şekilde olmasını istiyorsak buradan seçebiliyoruz. Tamam dediğimizde AutoCAD bunu, Alphacam bunu bizim için 0'a 0 başlangıç noktasına yerleştirecektir. Ardından arkadaşlar dörtgen komutuyla yan tablolarımızı oluşturacağız. Yine 0'a 0 başlangıç noktasından 25 santime 30 santim yüksekliği olan bir ayak oluşturabiliriz. Bunu hemen taşıyıp şöyle kenarında kontrol edebiliriz. Ardından bunu tekrar geri taşıyalım. Şöyle. Son olarak bizim üst tablomuzun içerisinde bir tane daire olduğunu varsayalım. Bu dairenin cam boşluğu olduğunu düşünecek olursak, pardon, daire komutundan çapı da 25 santim olsun, bizim için iyi bir ölçüdür. Dışarıdaki geometri çizgisi değil arkadaşlar, bu yardımcı çizgi. Eğer o yardımcı çizgiyi kaldırmış olsaydım şu an Alphacam bu merkez noktasını yakalamayacaktı. Bunun için arkadaşlar otomatik yakala veyahut da şurada yakala komutlarından otomatik yakalayı aktif ettiğimde rahatlıkla çizimimi oluşturabiliyorum.
Yerine getirip bıraktığımda benim üst tablamda ortasında cam boşluğu olan bir beşgen tablam oluşmuş durumda. Şimdi yardımcı çizgiyi silebilirim arkadaşlar. Onun için sağ tıklayıp sil deyip yardımcı çizgiyi seçiyorum ve tekrar sağa tıklıyorum. Tamam dediğimde çizgi siliniyor veyahut da düzen bölümünden sil komutunu alabilirim. Diğer yandan arkadaşlar burada bir yay komutu da var. Yay komutunu da hızlıca görelim. O yüzden ayağa bir kavis verelim. Şuradan hemen yakala orta nokta ve şöyle basitçe bir yayımız olsun. Çizgi komutunu da alalım. Çizgi komutu arkadaşlar herhangi bir yönde çizim yapabilmemiz için kullanacağımız komuttur. Yine aynı şekilde yakalama komutlarıyla aktiflenir veyahut da pasiflenir ve orta moduyla yönler 90 derece ve katları olarak düzenlenebilir. Bunu sadece gösterme amaçlı alalım. Şuradan yakalama komutları aktifken şöyle dönelim. Bu şekilde tamamlarız. Tekrar sil komutuyla çıktığımızda ayağımız hazır olur. Yalnız Alphacam'de bıçak atayacağımız zaman parça olunsun istenmez. Bu nedenle bunu arkadaşlar açık değil de kapalı geometri haline getirmemiz için grup oluşturmamız lazım. Seçip sağ tıkladığımızda artık bu tek parçadır. Ve bizim üst tablamız ve yan tablamız hazır haldedir. Grubu bozmak istediğimizde de arkadaşlar sanırım hepsi tek parça grup oldu bunun. Grup oluştur, grubu çöz diye buradan seçip bölebiliyoruz da. Geometri kısmında başka anlatmam gereken bir şey var mı? Zannedersem yok. Dediğim gibi kısa videolar oluşturup sıkmadan hızlıca sizlere <clears throat> Alphacam'i tanıtma niyetindeyim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.